Günaydın. Geri geri gidiyoruz çay toplamaya. Bugün Azavit'in dağına bir gidelim. Oranın çimenini falan da yapmadık ama aşağılar çok kapalıydı. Büyük ihtimalle çimen çıkmamıştır. Bir hafta önce bakmıştık. En zor yerimiz orası. Yani daha doğrusu e, senin için en zor gün bugün. <laughs> Harzem, dağın, dağdan dağa çay taşıyacaksın.
Evet.
Nasıl, heyecanlı mısın?
Of, heyecandan bayılıyorum.
Güzel böyle bir squat yaparsın artık bugün.
Biter mi bugün?
Bugün bitmez ya. Geç zaten şey yaptık. Saat on bire geliyor. Sabah indim ya aşağıya. Başka işler vardı.
Evet.
Ee, bitmesin. Sıkıntı yok. Günaydın Emice. Ama ee, bitmese bile o en azından aşağılar, yani o zor olan yerleri bitiririz. Çıkarız üst kısma. Üst kısma çıkınca oran taşıması da daha az. Hadi bakalım.
Hadi bak. Nereye sereceğiz?
Şuraya serelim ya Harzem. Şu viraj var ya, şurası.
Hmm.
Ha bak, birisi de toplamış orada. Tamam, biz de şey yap. Ben arabayı şu yukarıya bırakayım ya. Buralara belki çay serilir. Harzem, nasıldı yolculuğun?
Ya burası var ya, eziyet.
Yolda uyuyabildin mi bari?
Yani buradan bir yukarı çıkıyorsun. Bir de bunun iki katı da yukarıda var.
Belki de üç katı.
Aynen, çık çık bitmiyor. İnmesi de ayrı şey. İnerken düştüm şuradan, yuvarlandım.
Ama Harzem iyi ki varsın ya.
<laughs> Tabii.
Evet. Şu anda çok mutluyum.
Evet dostlar, şimdi aldık. Buradan yukarı doğru çıkacağız. Burada bir de oturdu. Bakın. Ta şu aşağıdan alıyorduk. Orada Allah'tan çok fazla yoktu. Buradan gidiyoruz ve yol yok. Yol yok. Sonra teleferik yok. Çıkışta çıkış. Çıkması da zor, inmesi de zor. O kadar şey ki. Zahmetli bir yol ki. Çıkmak var ya, insanı bitiriyor yemin ederim. İşte bir zor burası var. Diğer yerler çok kolay. Aldığın gibi direkt aşağı götürüyorsun. En çok işimiz de dağda var. Ama orada sadece bir yerde aşağıdan yukarı taşıyacağız. Diğer tüm yerler yukarıdan aşağı olacak. Bakın şöyle göstereyim.
Daha bir bu kadar var. Yolda böyle. Yol değil aslında. Bayağı gitmiş yani. Ters bir adım atarsanız direkt buradan dereye gidersiniz. Ay o kadar yorucu ki. Bir de normalde ben hurcu böyle elimle tutuyorum. Şu an tutamadığım için omuzlarım da ağrıyor. Ha. Çok zor. Bakın. Ta yukarıya kadar çıkaracağım. Hadi bakalım. Tek güzel yanı böyle gölgelikte olması. Bu da olmasa vallahi çıkılmaz yani buradan. Burası bir tık daha düz. Buraya çıksak rahatlayacağım biraz. Ama burada da çok çay var.
Alemin kralı hoş geldin. Suyu yemeği unut. Ben de burada çok yoruluyorum ya. Yemeğe ihtiyaç duyuyorum artık. Biliyor musun?
Suyun olsan, suyun olsan, ak gerdanlı gelin olsan. Bir yıl burada çalışan erkekliğini istiyor abi.
He?
Ben bir yıl burada çalışan erkekliğini istiyorum.
Evet, böyle eziyet bir yerdeyiz. Bitmek üzere ama. Şurayı da bitiriyoruz. Zor zor.
Güneş olsun olmadı mı oluyor?
Evet dostlar, aşağıdan getirdik. Hurçlardan bu şekilde terislere dolduruyoruz. Her terise üç tane dolduruyoruz. Zaten çay elim noktası yakın. Buradan getirince böyle içini açıyoruz. İçindeki o oksijenli solunum devam ettiği için eğer açmasak yanarlar. Böyle içini açıyoruz, bırakıyoruz. Zaten bir saat sonra gidip alım noktasına bırakacağız. Satacağız bugün bunları böyle.
Harzem şu dayımın bahçeye bir bakalım ya. Buranın çimenlerini falan yapmışlar. Güzel. Bunlar geçen sene mi ondan önceki sene mi ne dikmiştik? Taflan, alev çalısı.
Hı.
Şuraya bir tane daha taflan dikeceğiz ya. Güzel oldu bu bahçe.
Güzel olmuş, güzel.
Evet. Şurada lahanalık var işte, onu da kaldırılırsa bura böyle çok güzel kot kot tatlı bir bahçe oldu ya. İşte buralar biraz düzenlenecek. Burada çok mandalina falan vardı. O bir sene sel oldu. Buraya böyle toprak yığdı. O mandalinalar toprağın içinde kaldı. Onları kestim. Ha şu limonlara da bakalım. Çiçek vermiş bir iki tane. Ama bunları biz şimdi ne yapıyoruz?
Koparıyoruz.
Ulan dayım gelip görsün mü ya? Dayı kusura bakma, videoyu da seyredersen kopartmamız lazım.
Gelecek mi?
Gelir herhalde. Aha da koparttı. Bu bunu zorlamaz. He, bak burada enteresan bir şey var. Şimdi bak bu bitki çok iyi olur.
Ne bu, gül değil mi?
Yok bu da e, limon.
Niye diken? Dikenli limon mu?
Bu aynen buradaki bu yedi veren limon dikenli oluyor. Bak şimdi bu kendini çok iyi tutamamış. Niyeyse bir sıkıntısı var. Bak ne kadar meyve vermiş görüyor musun? Bak her yeri meyve gözü dolu. Şuralarda meyve gözü dolu. Niye?
Niye?
Ben ölüyorum. E, neslim devam etsin.
Hadi ya.
Evet bu onun tepkisi. Bir meyve mesela böyle bazı sene inanılmaz verir.
Vay be.
Sonraki sene kurur. Aslında bir sıkıntısı vardır. O onu okey halleder. Tohumlarını falan salar. Meyve dediğin tohum en nihayetinde. Bunları şimdi kopartalım. Bunlara uğraşmasın. Niye böyle oldu anlayamadım ya.
Son, son şansını da şey yaptın abi.
<laughs> Evet. Burada,
Belki kandırır, seneye de açar.
burada tohumdan biteceği yok.
Bitmiş zaten, yapraklar da zaten ölü gibi. Sökeceğim mi?
Yo yo. Şöyle dibini birazcık açayım hazır yanmışken. Şimdi kafalara da bir bakmak istiyorum ya. Bunlar da meyvelerini koparmıştım. Şunu da şey yapalım ya.
Bu ama şey olmuş abi, ağaç olmuş bu.
Ha bu çay aynen burada kendi çay yani.
Ha o çay. <laughs> Ben bir an dedim nasıl kapı öyle oldu.
Hı hı. Hatta şu dalını da alacağım.
Biz de anlıyoruz yani bu işte.
Ee, seni de aldık. Bu böyle tek gövde büyüsün.
Bunlar meyvelerini koparmıştım. Şimdi seneye meyve alınabilir bundan, hani ev bahçesi olduğu için ticari bir şey değil. Ama normalde seneye de meyve almamak gerekiyor. Bak bu yaprak delen çil hastalığı. Şu kırmızılıklar yakından çekebiliyor musun? Şunlar var ya, bir süre sonra onlar delik delik olacaklar. Bak buraya hemen birisi mısır dikmiş. Aslında bunları çok zarar verecek o mısır ama yapacak bir şey yok.
Ne, za- ne zarar verecek Mısır'a?
Ya kapatacak da üzerini gölge edecek.
Ha.
Bak şu dalı da almamız lazım. Aldık. Sen de gel. Yani bu şekilde kalabilir. Sonbaharda şimdi sürgünlerine bakarız. Ee, uygun sürgünlerini bırak, gerisini budarız, çıkartıp atarız yani. Bu iyi. Bundan bir şey çıkarmamıza gerek yok. Şu dalını alabiliriz. Şunu da alabiliriz de şimdi budama makası yok. Bu kırılmayacak. Ee, en iyisi de buymuş. Buraya farklı türler de diktim. Bu e, dük erkenci. Tam tersi de olabilir. Toro biraz daha ondan sonra oluyor. Blue Crop ticari olarak çok yetiştirilen bir tür. Darro, bunun da böyle verimi, meyvesi, kalitesi çok yüksek. Orta geçici bir çeşit. Ee, başka ne vardı burada? Dük, Toro, Blue Crop, Darro. Başka ne var? Ha, Blue Gold. Bu da Elliot. Bu çok ince bir meyvesi var. Ama Ağustos'ta oluyor. Bunlar Temmuz'da oluyor. Bunlar Ağustos'ta oluyor. Yani böyle erkenciden geçiciye doğru sıraladım. Burada işte beş altı çeşit var. Evet, sürekli yaz boyu likapa olacak burada yani.
Hadi bakalım.
Şu limona bir anlam veremedim. Kurursa yerine yenisini dikeriz ya. Önemli değil. Şimdi bakarız. Bu eğer sürgün atarsa bırakırız. Eğer daha sürgün atmazsa bunu çıkartıp. Ya ben bunu bakmak istiyorum ya. Bunun derdi ne? Kök salamamış. Aslında kılcal kökleri biraz var. Bak bu beyaz beyaz tüy gibi görüyor musun? Ama büyütememiş o köklerini ya.
Hiç ya bunu e, kışı Şubat'ta dikmiştim.
Ne zaman ek ektin bunu?
Yani en azından kök uzatmalıydı. Bu şu anda gitti sayabilirsin bunu yani. O, o kök sistemi bu olmaz.
Hmm.
Yenisini alıp dikeriz ya. Şunda bir sıkıntı yok.
Çok büyük diye mi öyle oldu acaba?
Ya artık bir anlam veremedim. Yani üstünde bir hastalık gözükmüyor. Kökünde bir hastalık gözükmüyor. Olur. Bazen de öyle olur.
Sanki çok büyük yani.
Artık.
Besleyemedi galiba bir anda toprak falan değişince.
Ya olabilir. Aslında saksılıydı yani. Çıplak köklü de dikmedim onu da.
Hmm. Yalan dedi.
Oldu. Kurudu. Aynen. Kendisi kaybeder. Mis gibi ev yaptık ona ya. Daha ne yapalım? Şurayı evet. Yanlış budamışız. Bak bunlar işte böyle kartladılar. Görüyor musun? Bu şöyle şu kadar burası toprak doldu işte. Sel gelince sel toprağa geldi.
Sel buraya mı geldi?
Oraya gel. O işte yukarılardan aktı. O çamurlar işte şeyler, balçıklar gelip burada stopladı kendini.
Ha, tort. Anladım.
Dayım da buraya toprak dökecekti. Otomatik olarak toprak geldi. Aslında bunları da kesmem gerekiyor da çok kestim burada. Bir sürü vardı. Hepsi böyle çok kötü olmuştu. Bir iki tane bıraktım. Bunu şimdi seneden seneye azaltıp işte bunu keseceğim atıyorum bu kışın. Yerine yeni mandalina dikeceğim.
Niye yenisini dikiyor, ne olmuş ki?
Ya bu şimdi çok derinde kalmış.
Hmm.
Ee, kartlamış bir şekilde olamamış bir mandalina. Yani bunu çok zorlamanın bir anlamı yok. Bu seneki sürgünlerine bakacağım. Eğer düzgünse bak şey de saldırmış buna, görüyor musun? Yaprak biti. Bu şimdi şu dokusu e, çok sağlıklı olmadığı zaman bak karınca geziyor içerisinde. Karınca gelip buradaki şekerleri emiyor. E, o emilen yerden yaprak biti gelip besleniyor. Karınca eğer burayı emmeseydi yaprak biti ona ulaşabilecek kadar bir diş yapısı yok.
Bu yaprak biti kan, içi kan dolu olanlar mı?
Yani evet şöyle sıktığında şey oluyor.
Biz kan gibi değil mi böyle? O mu? Yoksa bizim oradaki ağaçlarda böyle sülük çok küçükler ama böyle bir dokundun mu kanlı böyle yani.
Sülük mü acaba o? Tamam evet bu da öyle oluyor.
Bu o değil mi?
E, herhalde odur yani.
Hı.
Neyi dediğini bilmiyorum ama buna da böyle dokunduğunda aynen kan gibi.
Ama o yaprakta değil de ağacın böyle kök dalında işte oluyor.
Hmm. Karayemişi de budamıştım. Geçen sene böyle dört dal bıraktım bunu. Ya bu da bu bahçe için aslında büyük bir ağaç da. Bilmiyorum. Buraya böyle geniş çim yüzeyi yapmak lazım. Geniş çim yüzeyi nispeten boş.
Hmm.
Ee, çok fazla dolu değil. Daha böyle spesifik vurucu bitkiler. Belki meyve bitkisi dikilebilirse daha böyle uzak gözükmez yere. O zaman çok daha böyle nasıl söyleyeyim elit bir yer olur yani.
Ama güzel genel olarak.
Evet.
Geceyi yettik ha yine. Bugün böyle çok farklı işler yaptık yine.
Evet.
Güzel oldu ama. Çaya soft şekilde girdik. Yani salı günü tam böyle harala gürele gireceğiz. Çay şimdi gelen yerleri hafiften alacağız işte salı gününe kadar. Ee, salı günü de tam çaycıyız.
Hadi bakalım.
Zaten temizleyip ettikten sonra toplaması bir şey değil. Sen de taşıyorsun ya.
Hmm.
Yani o çok önemli ha. Şimdi şey de bozulmuyor. Ee, nedir onun adı? Konsantrasyonu bozulmuyor. Yani sen bırakacaksın, taşıyacaksın, tekrar dolduracaksın, tekrar bırakıp tekrar taşıyacaksın. Ben şimdi hiç taşımıyorum, sadece topluyorum. Ee, çok rahat topluyoruz yani.
Evet.
Eyvallah. Bugünü bitirdik, garajımıza da geldik.
Bir.
Yarın bakalım ne yaparız. Görüşürüz.